Sen de var oraya.
Tamam mı?
Sen de var oraya.
Hadi bakalım. Şu ışığı da yakabilir misiniz?
Değerli hocam, muayene ederken bir şey yapabilir miyiz? Görüntü.
Dur dur bir dakika bir dakika bir dakika. Dur dur. Dur oğlum dur.
Çok şeyde kaldık.
Rahat ol, sakin ol bakalım. Bitti bak.
Erdal abi. Heh.
Erdal Yanaş. Hı. Bir de karşılığı geçene.
Ben fırça.
Ayı arkadan saldırdığı için bel sırt bölgesinde kaslar parçalayarak bağırsaklar dışarıdaydı. Ee, bu şekilde de zaten başka bir yere gidecek durum olmadığı için acil ameliyatı almak durumunda kaldık. Ee, acil ameliyat aldık. Ee, ameliyat esnasında ince bağırsaklarda, kalın bağırsakta yaralanma vardı. Ee, bunları keserek, geri ucuca dikerek onardık, e, tamir ettik. Oradaki kasları onardık. Ee, sonra yoğun bakım aldık. Dün gece yoğun bakımda geçirdi. Bugün elhamdülillah iyi, kan verdik. Ee, yavrumuz e, toparladı şükür. E, bugün servise aldık. Gördüğünüz gibi iyi. E, biraz sonra da hastamızı yürüteceğiz. E, İnşallah bir sıkıntı olmazsa da e, bu süreci iyi bir şekilde atlatmaya çalışacağız. E, Rabbim onu ailesine ve bizlere bağışladı. İnşallah bir sıkıntı olmadan bu süreci atlatmış oluruz.
Ne kadar daha kalması bekleniyor hocam? Ka- Yani müşahede altında tutarsınız.
Şimdi tabii bundan sonraki süreç için net bir şey konuşmak e, çok kolay değil. Çünkü bağırsak anastomozu yaptık. E, oradaki ayının e, zarar verdiği kaslarda, bölgelerde e, ki bir enfeksiyon gelişip gelişmemesine, o bağırsağı diktiğimiz, e, ucuca bağladığımız, diktiğimiz yerdeki <clears throat> şeylerin, e, dikişlerin durumuna göre, bağırsakların çalışmasına göre bu süreç bir hafta kadar da sürebilir, daha da uzun sürebilir.
Davar otlatıyordu. Davarın işte peşinden e, ayının tuttuğunu söyledi bana. Köylüyüm ben de. Ondan sonra oraya vardım. Zaten çocuğu e, çok bir şey ölü bölgeden çıkarttılar. Geber idi. Oradan da ambulansa haber verdik. Yolda beraber karşılaştık. Ambulansa verdik. Allah razı olsun emeği geçenden, devletimizden. Çok sağ olsun, teşekkür ederim.
Rabbim seni bize bağışladı, tamam mı?
Sağ ol Erdal abi. Tekrar tekrar geçmiş.